Aa, çocuklar da nerede? Nereye gitti bunlar? Sesleri geliyor bir yerden. Aa, şunlara bir bakayım. Neredeler acaba çocuklar? Bakın size sürprizim var. <laughs> Dondurma getirdim. Kim ister acaba dondurma? Aa, Nila aldı.
Anne!
İnanmıyorum.
Karton ket.
Kuzey orada sanki karton ketimi gördüm. İnanmıyorum Kuzey.
Aa, karton ket geldi galiba.
Kuzey. Eyvah, karton ket havuz partisinde. Dondurmayı aldı. Kuzey dondurmayı kaçırdı ya karton ket. Ne yapacağız anneciğim?
Anne.
Yakalayalım dondurmayı.
Evet hadi.
Nilya. Ah! Nilya, karton ket.
Ay.
Havuz partisine gelmiş. Eyvah, Mila'yı kaçıracak şimdi. Hayır gitme. Kuzey, Nilya, Kuzey dur gitme. Nilya gitme. Buraya gel Nilya. Eyvah, Nilya'yı kaçırdı. Eyvah, ne yapacağız şimdi? Nilya'yı bulmamız lazım. Ne yapacağız?
Çıkalım bence onu arayalım.
Nilya'yı aramaya mı gidelim?
Evet.
Eyvah, havuz partimizi karton ket bastı arkadaşlar. Ne yapacağız? Nilya kurtuldun mu karton ketten? <laughs> Eyvah, eyvah, eyvah yine geldi, dondurmayı çaldı. Ver bize, ver bize Nilya. Dondurmayı al çabuk. Karton keti kovala Nilya. Evet, yakala dondurmayı, koş. Koş Nilya, karton keti yakalayalım. Eyvah, ver bizim dondurmamızı. Ver.
Ver! Ver!
Çocuklar çabuk verin, ver dondurmayı karton ket. Git buradan, çabuk git. Çocuklar durun, geldim yanınıza. Nilya gel kızım gel. Gel kaçalım. Gel gir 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 havuza. Çocuklar karton ket gitti galiba ya, ondan kurtulduk. Kaçırdık. Evet, biz kazandık, onu kovaladık.
Aa, çocuklar siz burada ne yapıyorsunuz? Havuza mı girdiniz yoksa siz ya? Bakın ben sokakta ne buldum ya. Baksanıza maske buldum.
Aa, karton ket.
Nereden çıktı bu maske? Söyleyin çabuk, bunu kim yaptı getirdi buraya?
Ben.
Sen mi getirdin?
Ben de getirdim.
Kuzey sen karton keti mi aradınız siz gizli gizli? İnanmıyorum size.
Ben.
Nilya otur çabuk havuza. Çabuk havuza gir. Üşürsün bak, çabuk havuza gir Nilya. Aa bu ne böyle, bak kıyafetler falan yok.
Ya yapma Mila.
Mila ıslatma demedim mi ben sana ya? Havuza girmeyin demedim mi ben size? İnanmıyorum ya. Bu Barbie'yi ne yaptınız böyle? Barbie'nin bak bacağını da çıkarmışlar. Otur anneciğim sen de yüz bakalım Nilya, göster yüzüşünü bakalım nasıl göstereceksin. Mila inanmıyorum. Durun ben şimdi sizi nasıl ıslatacağımı biliyorum ben şimdi.
Havuzda kışkırtma. <laughs> Aa, ne kadar güzel bir oyuncak.
Damlıyor.
Annesi gelmiş bu güzel kızların.
Kuzey kardeşini ıslatıyor musun? Güzel güzel. Ay ne güzel havuz keyfi yapıyor bu çocuklar ya. Ne kadar şanslıyız. Prenses Mila.
Göreceksiniz siz.
Eyvah Kuzey.
Şimdi size şöyle büyük büyük bir su dökeceğim. Göreceksiniz siz. Alın size su. Gidiyorum şimdi birazcık sıcak.
Su sıcak mıydı?
Hayır.
<laughs> Güzel miydi? <laughs> Aa Kuzey size bir sürpriz var.
Şimdi size kışkırtma balonu yapacağız. Şimdi size su balonu yapıyoruz.
Kışkırtma balonu mu?
Şimdi size.
İnanmıyorum.
Şimdi göreceksiniz.
Kışkırtma balonları da hazır.
Evet gerçekten kışkırtma balonları bunlar. Baksana nasıl şişiyor. Şimdi birini böyle şişirelim. Ondan sonra diğerlerini de böyle çok çok şişiririz. Tamam mı? Sıra sıra. Dur dur Kuzey ne yapıyorsun?
Aa kışkırtma balonları hazır.
Dur.
Eyvah bu balonlar çok güzel. Şunlara bakın Nila. Geliyor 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 geliyor. Geldi.
Ya.
<laughs> Nilya. Nilya'ya bakın.
Bunlar, bunlar su balonu.
Ay evet evet.
Sonra birbirimize atalım.
Evet. Al bakalım Nilya, şimdi size bir su balonu fırlatıyorum. Bir, iki, üç.
Aha be. Bu ne be?
Şimdi bakalım çok şişireceğim. Çok şişireceğim şimdi bakalım ne kadar şişirecek şimdi bu balon.
Ya.
Açıyorum.
Kuzey kışkırtma balonları da hazır.
Değiştirelim mi? Benimki daha büyük.
Dövüştürelim mi?
Bakalım ya patlarsa.
Sana da mı lazım Nilya, sana da mı lazım?
Atalım hadi.
Ya patlarsa şimdi bu balon.
Aa Nilya, Nilya'ya yok annesi, Nilya'ya yok, hemen Nilya'ya da bir tane.
Allah.
Atma atma. Böyle koy fazla.
Ay ıslandım.
Geliyor Nilya, geliyor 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 geliyor.
Geliyor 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 balon geliyor.
At Nilo'ya.
Geldi.
Su balonları.
Senin üstünde. Sarılar.
Nilya bizi ıslatacak ya. Nilya bunu bana atma teyzem. Burada oyna, burada burada burada.
Grandma geldi. Okey. Ay, bak utanıyorum.
Yüzüyor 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 yüzüyor.
Sen öldün. <laughs> Kuzey dur öyle olmaz.
Kuzey ne yapıyorsun? Onunla mı patlatacaksın?
Dur öyle olmaz.
Okey.
Açtım geliyor.
Ben atayım.
Aa Mila sen burada mıydın? Ne yapıyorsun havuz partisinde? Ne oldu? Abin nereye gitti Mila?
Ay ben bunu
Aa nereye gitti acaba? Ne yaptı? Dur ya üzülme. Aa, aa Mila abisini kaybetti diyor. Çok üzüldü ya. Ağlıyor. Evet sen de mi ağlıyorsun? Kuzey, aa Mila frontman gelmiş. Eyvah frontman havuz partimizi bastı. Senin ne işin var burada frontman? Aa bir de havuza geçti oturdu ya, keyif yapıyor. Eyvah ne yapacağız biz bununla? Aa, aa, aa. Suyu bir de... Bu frontman hepimizi ıslattı ya. Ne yapıyorsun frontman burada? Aa Kuzey sen miydin anneciğim ya? İnanmıyorum, ben de frontman zannettim. Frontman maskesini takıp bizi kandırmış Mila abin.
Baba gidiyor şeyler böyle.
Evet abim bizi kandırmış. Maskelerle havuz partisi.
Amina.
Maskeler havuzu bastı Kuzey.
Ee,
Nilya da istiyor. Bakın Nilya'ya da verin. Heh, tak Nilya sen de.
Ne yapıyorsunuz bakalım siz burada ne yapıyorsunuz?
Ah, ah.
Ben de geldim buraya.
Kuzey kim geldi? Kuzey inan.
Ben de girebilir miyim havuza? Ben de havuza girmek istiyorum.
Kuzey.
Girebilir miyim ben de havuza?
Sen, sen giremezsin. Senin burada ne işin var?
Ay beni neden almıyorsunuz havuza acaba ya? Gel bakalım küçük kız sen buraya gir ya, ne kızsın ya?
Seni alamayız. Senin hemen buradan gitmen lazım.
Tamam ben şimdi size sürpriz getireceğim.
Bu?
Burada bekleyin.
Aa, Hello Neighbor size sürpriz getirecekmiş. Evet. Nilya en, en başta gitti sürpriz almaya. Kuzey, Hello Neighbor sürpriz getirecekmiş.
He?
Acaba ne getirecek? Çok merak <gasps> Çok merak ediyorum acaba.
Onun oyunu bende de vardı.
Şimdi size bakın neler getirdim. Bakın dondurmalar getirdim.
Vay canına.
Alın bakalım dondurmalarınızı.
Kim aldı dondurma? Kuzey, inanmıyorum. Hello Neighbor size dondurma sürprizi yaptı.
Ben de girebilir miyim şimdi havuza çocuklar? Kayın bakalım. Ay hiç
Hayır.
Hayır. Ha, hayır hayır, burası çocuklar için.
kaymıyorlar bunlar da ya.
Evet evet Mila söyle, sen giremezsin.
Ben de girmek istiyorum. Al bakalım, al bakalım sana, al bakalım azıcık sana da su, sana da su ya.
Yengem.
Aa, Kuzey sizi ıslatıyor bunlar.
Eğlenmeyi bilmiyorlar bunlar. Ay üstüme başıma ıslattı ya, sana al sana.
Aa, ıslatmayın, durun durun. Hello Neighbor'ı ıslatmayın.
İnanmıyorum, beni bile ıslattılar ya.
O oynayamaz sizinle. Sadece Kuzey, Mila, Nilya.
Ay bu neymiş böyle ya, böyle maskelerle mi oynuyorsunuz siz ya, İnanmıyorum size.
Mas maskeliler bizim havuzu bas. Dur dur dur.
Hello Neighbor maskesi yok muydu yahu?
Dur yapma.
İnanmıyorum, ıslattılar beni ya, her yerim ıslandı sizin yüzünüzden. Sen görürsün şimdi. Ay gerçekten her yerim ıslandı, inanmıyorum ya.
Çocuklar.
Eyvah eyvah. Ne yapacağız şimdi burada, inanmıyorum. Ay.
Aa çocuklar durun, yapmayın.
Ay inanmıyorum, ben kaçıyorum buradan ya, beni ıslattılar.
Kaçıyor kaçıyor Hello Neighbor'ın her yeri ıslandı. Durun. Durun yapmayın durun. Durun çocuklar yapmayın.
Yeni maskeli oldu. Ah.
Aa, Hello Neighbor'ı da bezdirdiniz. Maskeyi de bırakıp kaçtı bu. İnanmıyorum ya, onu bile bezdi.
Arda.
Aa, onu bile bezdirdin ya Mila. Gerçekten nasıl kovaladık ama onu nasıl kaçırdık.
Anne ben yemeyecektim.
Şu an yemek istemiyor musun? Tamam, bunu sonra yiyelim. Dondurmalı havuz partisi oldu bu arkadaşlar. Gerçekten her yerde dondurma var.
Güzel yapma.
Ay ne kadar güzel, bu sıcak havada serinlediniz değil mi çocuklar? Ben de diyordum ki bunların sesleri nereden geliyor? Bunlar nereye gitti diyordum. Bir baktım balkonda havuz partisindeler.
Şimdi gel otur, otur patlatmayın tamam mı?
Tamam.
Bir tane bir tane.
Kuzey ne yapıyorsunuz burada? Aa, keşke...
Buradan su balonu patlatacağız.
Ne su balonumu patlatıyorsun?
Evet.
Mila sen de patlatıyor musun?
Hayır.
İnanmıyorum, çok heyecanlı.
Ben patlatayım mı birincisini?
Evet hadi patlatalım. Aa, aa inanmıyorum nasıl patladı ya.
İkinciyi de patlatayım.
Her yer su oldu tabii. Hadi ikinciyi de patlatalım. Aa Kuzey bu balonlar ne kadar güzel patlıyor.
Aa, ben de patlatayım. Üçüncü. Tamam.
Nilya sen de mi patlatacaksın?
Ya Mila da böyle.
Nilya.
Bir tanesini de Mil- Mila patlatsın, Mila patlatsın.
Al. Patlat.
Prenses Mila.
Sen bunu da al al.
Hadi prenses. Korkma korkma. Bak abi sana yardımcı olacak.
Korkma. Sen yardımcı olacağım, hadi al.
Hadi gel. Tut sen de. Tamam korktu. Hadi sen patlat anneciğim. Mila korktu. Ay bak abi nasıl patlattı. Bütün kışkırtma balonlarını patlattı Mila abin.
Hadi şimdi ikincilerini ve üçüncülerini dolduralım.
Hadi diğerlerini de patlatalım.
Mila.
<laughs> Mila anne seni ıslatıyor mu? Ay bana kadar geldi. Yapma annesi yapma. <laughs> Aa, anne bizi ıslatıyor.
İkinci. Ben de yapalım.
Sen de yap. Aa ne oldu?
Buradan tutacaksın.
Sen de mi ıslandın? Evet annen beni de ıslattı Nilya.
Anne.
Aa ne oldu? Abla da ıslatıyor. Bak abla balonlarla oynuyor. Ay ne kadar güzel Mila, baksana Nilya.
Neyse tam pat.
Kuzey geliyor, hazır mısın Mila?
Dur dur patlar mı bu manyak mıdır nedir?
Kuzey geliyor yanına şimdi.
Patlamadı.
Koş havuza.
Başka balon var mı?
Artık balon kalmadı.
Yeter biraz daha patlar.
Bütün balonları patlattın Kuzey. Hepsini patlattın.
Şimdi de sizi patlatacağım.
Ay sakın bizi patlatma. Ay inanmıyorum. Ay hayır hayır hayır. Beni sakın. Eyvah Kuzey Tung Tung geldi. Hemen saklanmalıyız. Bizim saklanmamızı söyledi. Saklambaç oynayacakmışız. Kuzey hemen koş. Hemen koş, beni takip et. Gel çabuk buraya saklanalım ilk önce. Buraya saklanalım Kuzey. Sen gel buraya saklan. Dur gel gel çabuk Kuzey. Yanıma gel hemen. Kuzey hemen saklan saklan, bizi görmesin. Eyvah ışıklar da açık kaldı. Nereye gitti Kuzey? Diğer odaya mı gitti acaba? Gidip baksak mı? Tung tung sesi geliyor. Gel Kuzey hemen gidip bakalım bakalım nereye gitmiş. Acaba senin odanda mı? Eyvah Kuzey senin odanda şu anda. Eyvah kaç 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 hemen saklan. Gel anneciğim gel anneciğim, sen masanın altına gir. Ben de hemen burada kapının arkasına geçeyim. Gel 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 Kuzey. Kuzey hemen buraya saklan çabuk, geç geç. Bizi bulamaz. Kuzey Kuzey masanın altı olmaz. Gel gel ben seni perdenin arkasına saklayayım. Gel anneciğim buraya. Burada seni göremez. Gir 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 perdenin arkasına gir. Gir ben bir gideyim bakayım bakayım Tung Tung neredeymiş. Sen bunu böyle ört anneciğim. Saklan buraya. Tung Tung. Kuzey Tung Tung yatak odasında. Saklan saklan. Belki bizi böyle göremez. Ben de şu tarafa doğru saklanayım Kuzey. Kuzey Tung Tung senin odana gitti. Gel hemen yatak odasına kaçalım. Çık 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 çık. Çık anneciğim çık oradan. Yatak odasına kaçalım. Kuzey koş yatak odasına. Koş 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 koş. Kuzey hemen şurada oturup bir plan yapalım. Gel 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 gel. Kuzey biz bunu nasıl kovalayacağız? Nasıl gidecek bu?
Bilmiyorum.
Benim aklıma bir fikir geldi. Senin bozuk Senin bozuk paraların vardı. Bence e, salona gidip o bozuk paraları alıp Tung Tung salona geldiği zaman ona onları atıp onu kaçırtmalıyız. Tamam mı? Dur ben gideyim bir bakayım ama senin odanda mı ne yapıyor? Bizi mi arıyor? Ben bir bakayım. Ben gideyim bir bakayım. Ay Kuzey senin odanda Tung Tung. Kuzey, Kuzey neredesin? Kuzey, Kuzey nereye gittin? Kuzey, kapının arkasına mı saklanmıştın? Eyvah hemen gel, hemen gel salona gitmeliyiz. Kuzey koş koş. Kuzey şurada senin bozuk paraların vardı bunun içerisinde. Hadi gel hemen şuraya saklanalım. Koş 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 koş. Koş anneciğim gel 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 gel. Gel buraya saklanalım. Dur. Tung Tung geldi mi acaba Kuzey? Görebiliyor musun Tung Tung'u? Kuzey çök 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 çök. Hemen bozuk paraları dök. Bozuk paraları dök. O gelince hemen atacağız ona. Kuzey paraları dök dök. Hepsini yere dök. Yerden alırız Kuzey. Yere dök anneciğim. Evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Kuzey Tung Tung geldi. Hemen paraları atman lazım. Kuzey at paraları. At paraları ona. At anneciğim. At. At oğlum. At. Aa, anneciğim gelmedi. Anneciğim Tung Tung'a doğru atacaksın. Git buradan. Git al bu bozuk paraları da. Al bu paraları da. Git buradan hemen. Hemen git burayı terk et. Kuzey Tung Tung'a attık paraları ama bir anda ortadan kayboldu anneciğim.
Evet.
Nereye gitti acaba? Acaba bizi bırakıp gitti mi?
Ben bilmiyorum.
Sonunda onu kaçırdık mı acaba?
Evet.
Ne yapsak acaba, çıkıp diğer odalara baksak mı Kuzey?
Evet.
Çok merak ediyorum. Hadi gel bir an önce gidelim de bir bakalım. Senin odanda mı? Her yer para oldu Kuzey, şuraya bak. <gasps> Kuzey gitmiş. Ah bir dakika. Dolaptan bir ses geliyor. Sen de duyuyor musun? Tung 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 sesi geliyor. Kuzey dolabı sen açabilir misin? Ben çok korkuyorum Kuzey. Aç. Kuzey Tung Tung buraya saklanmış. Kuzey Tung Tung buraya saklanmış. Hemen kaç.